Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanda sevgi galip gelince seçme kabiliyeti azalır. Dünya ile ahiret ayırt edilemez. Kabulle red birbirine karışır. Kalbini Rabbinin sevgisiyle dolduran, hayırda ve şerde mevcut güzelliği birleştirir. Bu hale gelenin bütün cihetleri bir yön olur, tek yön olur, o da Rabbin zatıdır. Sevgi her şeyi birleştirir. Haberi verilenle gözle görüleni aynı yapar. Zararlıyla faydalıyı tek cepheden gösterir. Sevgi taşıyan kalbimiz daimi yenilikler içindedir. Orada bir bakarsın Hakk'ın celal sıfatı tecelli eder, onun zikri olur. Bir bakarsın cemal tecelli etmiş ve onun zikri başlamış. Onun günleri daima bir dehşet içinde geçer. Her ne kadar yakın olsa daha öteye geçmeye devam eder. Aradığını görüp yaklaşmayı arzuladıkça yol uzar ve gider. Musa peygamberin gördüğü nur ateşi de böyleydi. Musa aleyhisselam görüp yaklaştıkça o uzaklaşıyordu ve nihayet muhakkak ben Allah'ım hitabını duyuncaya kadar o ateşin peşinden gitti. Kalbimiz de böyledir. O yakınlık nurunu görür ve ona doğru ilerler. Ona her adım attıkça uzağa kaçırır. Bu hal kitabın yazısı yerini buluncaya kadar devam eder. Adımlar son haddini bulur, yaptıkları değişmeye başlar. O zaman talip olan matlub olur. Gayecinin kendisi gaye olur. Arzu duyup yürüyen, arzulanan zat olur. Çünkü Allah tarafından cezbe gelmiştir. Ondan bir cezbe insanların ve cinlerin yapmakta olduğu işlerin tümünden değerlidir. Allahu Teala Hazretleri kuluna baktığı zaman onu tabiat yuvasından ayrı, halka veda etmiş, şahsi heveslerini bir yana itmiş bulursa, işte o dem yakınlığını verir. Kul Hakk'a talip olur, onun gayretine düşer ve kalkması, oturması onun için olursa lütuf bucağına varır. Hak Teala kuluna baktığı zaman onu namaz, oruç, cihad içinde ve yalnız, kimsesiz, aynı zamanda dikkatli ve her karanlığa ışıkla vardığını görürse, geçmişte aldığı karar icabı fazilet sofrasını alır. Sen yükselmeyi arzularsın ama henüz tohum halindesin.
Cennete girmeyi dilersin fakat ona vardıracak şeyleri yapmazsın. Bazı büyükler dedi, nefsini ülfet edilmiş şeylerden al. Tabiatın icabı yeme, haktan vaki bir emir olmadıkça bir lokma dahi ağzına koyma. Hakkın emri dışındaki ilaçları da alma. Olur ki tıp kitapları fetvasıyla alınan deva yüzünden mühim bir mizaç değişikliği olur. Salih kullarına o sahip olur. Salih kulun tabibi o sevgilidir ve her an onun hanesindedir. Hak Teâlâ çeşitli tecellileriyle kulunun gıdasını verir, meşrubatını içirir. Geylani Hazretleri bundan sonra heyecanla ayağa kalktı, sağa sola ve öne doğru sallanmaya başladı. Hakka teslimiyet ifade eden bir halle elini semaya doğru açtı, konunun devamı müddetince ellerini indirmedi ve sonra şöyle dedi. Vah içimde yanan ateşe, vah başıma gelen musibetlere, bunları sizin için duyarım. Sonra elini dua için uzattı ve dua etmek için oturdu. Bir müddet konuşmadı. Daha sonra ayağa kalktı, rengi kah sararıyor, kah kızarıyordu. Bu haller içinde konuşmasına devam etti ve şöyle dedi. Bir kalp dünya varlığından açılır, hak yakınlığına misafir olursa kullardan bir talepte bulunmaz. Onlardan af dilemez ve masum olduğunu onlara anlatmak ihtiyacını duymaz. Yer zemininden yaratılmışların son durağı olan arşa kadar dolan halkın hiçbirinden beklediği olmaz. Ona göre her şey zattan ibarettir ve mahluk yoktur. Ve sanki Allah hiçbir şey halk etmedi. Varlıkta zatından başkası yok. Bu anlayışa sahip olan kalp, vahid olan hak için tektir. Seven ve sevilen O'dur. Talip ve matlub O'dur. Zakir ve mezkur yine O. Sevgi O'nadır. Aşk O'na. Ondan başkasını göremezsin. Geylani Hazretleri vaazına devam etti. Bana bu beldeye inecek bir beladan haber geldi. Sonra yine ellerini havaya kaldırdı, o ülke için dua etti. Belanın açılmasını haktan diledi. Halinde karşısındakini perişan edecek bir heybet vardı, devam etti. Ömrüme yemin ederim ki bu ülkede ölüme ve asılmaya müstahak insanlar var, lakin bir göz için bin göze ikram olunuyor. Allah'ım, onlar için bizi helak etmektesin ve onların hatası yüzünden bizi yakalamaktasın, ne olur bağışla.
Sonra sert bir halde şöyle dedi. Dostla düşmanı her şeyi eriten kader ocağına koydum, eridi ve ikisi de tek şey oldu. Keramet ve mucize kabilinden şeyleri talep etme. Mucize talep ederek peygamberlere zahmet verme. Keramet sahibi olmayı arzu edip velileri üzme. Hakka yakın olmayı ve onunla sohbet halini bulmayı arzularsan böyle yap. Sohbet halinde devam edersen lokmanı o gönderir, yersin. Giyeceğini o gönderir, alır ve giyersin. Keramet ve mucize gibi şeyleri talep etmen sana hicap olur. Sonra keramet ve mucize emrinden gelen şeyleri reddetmen yine bir hicap olur. En iyisi hiç talip olmamak. Bir kimse veli kulların yolunu tutar, onların yardımıyla Hakk'a kavuşursa ins, cin ve melek ona hizmetçi olur. Veli kullar bir yandan kaybeder, bir yandan bulurlar. Ta ki Allah'a varıncaya kadar, ta ki dünya sevgisinden doğan ateş sönünceye kadar. Bu haller ki oldu, cümle varlık onların hizmetinde durur, lütuf, sevgi bu yoldadır. Hak yakınlığı kapısına girme izni verildiği zaman o zatları afetler karşılar. Afetler nefislerini eritip bitirir. O afetler celal sıfatının tecellisindir. Bu tecelli sayesinde hem nefis erir hem de bir benlik duygusu varsa yok olup ve gider. O afetlerin gelişi çeşitli olur. Bazen zahiri nimetler kısılır. Bazen zahirde giyilen libas cinsi yok olur. Bunlara tahammül edince kalp her kirden temizlenir ve saf bir iç alemi ortaya çıkar. Ülfet şarabı verilir ve fazilet taamı yedirilir. Keramet tacı ve minnet libasın giydirilir. Ledünni ilim ve hikmet bol bol gelir. Sonra şah, o verilen ledünni ilimle hikmetlerin isimlerini bir bir öğrenir. Hak Teâlâ geçmişte ve gelecekte verilen cümle nimetleri ayrı ayrı o kullara tanıtır. Hak Teâlâ bütün nimetleri birer isme bürür ve sevdiği kulların ıslahı için varlık alemine çıkarır. Dolayısıyla onlar da hidayeti bulur. Hakkın sefiri, delili olur. Daha sonra o kulların kalbine tekvin sıfatı tecellisi hakkını yerleştirir. Dillerine dua ettirir ve icabet husule getirir. Bu zaman ahir zaman oldu. Nifak ve daimi bir kibir devri oldu. Herkes kendini beğenmekte. Her yerde küfür kokusu geliyor. Kendini beğenme perdesine bürünmen seni Allah'ın gözünden düşürür. Küfürle kibir bir yolun zıttıdır. Her ikisi de Hakk'ın kutsi tecellisinden alıkoyar.
Bir kimse sana nifakın ne olduğunu sorarsa ona Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini oku. Münafık emanete karşı hıyanet eder. Konuşmalarına yalan katar, verdiği sözde durmaz. İman sahibini Allah'tan alıkoyacak tek bir şey yoktur. Onun için ne libasın önemi, ne yemeğin değeri, ne de evliliğin kıymeti vardır. Ona göre sevinç ve muayyen bir halde karar da yoktur. O, manevi alemdeki yerini görüp orada lakabını işitinceye kadar sükûn bulamaz ve rahat edemez. Onun rahat edebilmesi için ezeldeki halini görmesi, halvet halinde ismini işitmesi icap eder. O tek başına sahralara kaçar ve dağ başlarında uyur. Melekler onun halini görür ve birbirine sorar. Bu adam kim? Diğeri cevap verir. İşte bu falandır. O sevilmiş olan kullardan biridir. Ya da kırklardan, yedilerden veya üçlerden bir tanesidir. Onun şöyle şöyle halleri vardır. O zatı keder eli sağa sola çevirir, yine keder eli lokmasını yedirir. Şu ayeti kerime onlar hakkında buyurulmuştur. Allah onları kuşatmıştır. O kul sahraları, dağları dolaştığı sırada kalbi hafiften bir nida duyar. Mesela şöyle denir. Artık evine dön. Hazineni esirge, gözünü saklamaya bak. Sanki iç alemin derin bir uykuda ve sırrın, kalbin Hakk'a doğru yükseliyor. Hikmetler kitabı önünde dur ve ilim kitabı içinde uyu. Ta baliğ oluncaya kadar halin böyle gitsin. Çocukluk devren geçinceye kadar bu halini bırakma. O zaman Allah'ın kudreti sana lokmalar ihsan eder ve ilahi kisveler giydirir. Sen bu halleri arzularsın ha, olmaz. Sen tabiat, heva ve şehvetle dopdolusun. Namaza kalktığın zaman içinden neler edersin bilir misin? Alışveriş yaparsın, yersin, içersin, hatırına bir şeyler getirirsin, gezersin, dolaşırsın, hatta damat bile olursun. Biri kalktı ve hastalığının ilacını sordu. Şu cevabı aldı. Haram ve şüpheli şeyleri yememen. İkincisine gelince, nefsin emrettiği yasak şeylerden kaçmak. Kul yasaklardan kaçar ve helal lokma yerse ona Allah yardımcı olur. Bu kul herhangi bir şeyden canı sıkılsa, o sıkıntının sonu ikincisiyle birleşse bilmeli ki onların hepsi Allahu Teala'nın izniyle açıklanacaktır. Bunu bilince sıkıntı azalır, bunların azalmasından ayrıca manevi bir neşe pay alır.
Varlık ona gelir, hidayet geçtiği yola çıkar. Önünde hiçbir güçlük kalmaz. Onu sebata erdirmek ve sükûna kavuşturmak için önüne çıkan taş toprak seslenir. Ey Allah'ın velisi! Arzuladığı ve kendine yakın kıldığı zat! Bir şahıs kalktı ve şöyle dedi. Bana dua et. Hazret şu duayı yaptı. Allah'ım, beni zatından ayıran yaratılmışlardan uzak kıl. Şu şahsı da aynı şekilde yap. Hem onu hem de beni halka dilencilik etmekten uzak eyle. Bir kimse halka el açmaktan azad olursa Allah'ın kapısına koşar. Onun yakınlık duygusunu bilir ve zengin olur. Onun yakınlığıyla varlığa kavuşan daima zikreder. Allah'a şükreder. Allah'tan gayrı kimseden bir talepte bulunmaz. Kalbini şeytandan koru. Onun en önemli silahı halktır. Onların vasıtasıyla seni yere serebilir. Önce kalbini güzelleştir, sonra dış cepheni. Uğraşılması gereken en önemli şey halkın içine dalıp manevi hal üzere sebata bakmaktır. Ayrıca onları da manevi yolda geliştirip sebat etmeye alıştırmaktır. İnsanı daima arzuları zindana atar. Yusuf peygamber güzeldi. Kuyudan alındıktan sonra Yakup peygamberi bulmak istedi. Bu talep uğrunda kaçıp pederini bulmayı dilediği anda onu gören aşık oldu. Bu olanlar ve onun zindana atılması şahsi talebi yüzünden oldu. Yani pederini kendi kastıyla ilahi bir emir olmadan bulmayı arzu etmesi sonunda hasıl oldu. Tayin ettim birini aramızı bulsun. Varsın alemle benim aram harap olsun.